Dostlar selamlar. Bu videoda da sizlerle beraber YouTube'daki izlenmelerimizi arttıracağız arkadaşlar. Birkaç tane farklı yöntem var. Bu yöntemin piyasada işe yaradığını söylediler. Bizler de arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber bu yöntemleri elimizden geldiğince denemeye çalışacağız. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bakın farklı farklı videolar paylaşılan bir YouTube kanalımız var. Hadi gelin bu YouTube kanalının izlenme sayılarını arttıralım. Bu işlem için bizler hesap.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu sitenin sosyal medya kısmını incelediğinizde bakın birçok sosyal medya platformlarında site içerisinde hizmetlerin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda hesap geliştirme yapabilirsiniz yani. Ben de hesap.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Siz de linke tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Burada sosyal medyanın haricinde kategoriler kısmına tıkladığınızda bakın birçok oyun kategorisinde de yine aynı şekilde kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da seçimlerinizi yapabilirsiniz ve onları da inceleyebilirsiniz mutlaka. Ben sosyal medya butonuna tıklıyorum ve buradan direkt olarak YouTube kısmını seçiyorum. Şu anda da karşıma YouTube'la alakalı bakın görmüş olduğunuz gibi bir bölüm çıkmış durumda. Burada YouTube'da abonelerden tutun izlenmelere, yorumlardan premium YouTube hesaplarının tarzında birçok seçenek var. Hatta YouTube hesap kısmına geldiğinizde buradan direkt YouTube kanallarını bile satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz buradaki kanalları. Ben buradan YouTube izlenme kısmına tıklıyorum. Şu anda da karşıma sadece YouTube izlenmeleriyle alakalı ilanlar çıkmış durumda. Burada artık arkadaşlar kanalınıza göndermek istediğiniz miktardan direkt seçim yaparak hesaplarınızı gönderebiliyor musunuz? Ben de yine aynı şekilde buradan bir tanesini seçeceğim. Mesela örneğin hangisini seçelim? Burada 100 tane izlenmeyi gönderebildiğimiz YouTube 100 izlenme servisinin olduğunu görüntüledim arkadaşlar. Sayfayı aşağı kaydırdığımda burada ilanımın detayları yer alıyor. Bunları mutlaka okuyun. Asla okumadan satın almayın çünkü bu kısımlar bayağı bir önemli. Yukarı çıkıyorum ve direkt olarak buradan satın al kısmından satın alacağız. Fakat ilk olarak YouTube kanalımıza geliyoruz ve izlenme göndermek istediğimiz herhangi bir videoyu seçiyoruz. Örneğin son videonun mesela izlenme sayısı birazcık az kalmış. Hemen paylaş butonuna tıklayıp şöyle bağlantımı kopyalıyorum. Satın al dedim, onaylıyorum dedim. Linkimi buraya yapıştırdım ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Bu sayede ürün siparişinizi verebiliyorsunuz artık arkadaşlar. Bizlerin de hesabımıza bu 60 tane izlenmenin artış sağladığını mutlaka görüntüleyebiliriz. Site içerisinde bu kadar kolay bir şekilde satın alım sağlanılabilmekte. Ek olarak çekilişler kısmında bakın mevcut iki tane çekiliş var görüntülediğiniz gibi. Bu çekilişlere sizler de tek tıkla katılabiliyorsunuz ve bu sayede arkadaşlar hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Burada yakında yeni çekilişler eklenecek. Bu çekilişlere mutlaka göz atmayı unutmayın. Ek olarak ilan eti kısmına geldiğimizde burada site içerisinde ürün satışı gerçekleştirebiliyorsunuz. Satış yaparak para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı ister banka hesabınıza çekebilirsiniz, İsterseniz arkadaşlar site içerisinde kullanabilirsiniz. Kanallarınızı bu şekilde geliştirebiliyorsunuz galiba arkadaşlar. Bu şekilde izlenme sürelerimize mutlaka artış gösterecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.